Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Construction Simulator 3 PC versiyonundayız. Ve bu sefer arkadaşlar yine işlerimize devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu videolar çok geç gelecek, farkındayım ama internet şu anda aşırı kötü. O konuya hiç değinmek istemiyorum. O yüzden bakacağız. Şimdi işaretli alanın kazma inşaatımızla devam edelim. Bir arkadaşlar bu arada yanımda aslan kardeşim, ekip arkadaşım Mehmet'im de var. Kardeş sen de hoş geldin.
Hoş bulduk ciğer.
Evet, bugün beraber inşaatımıza başlayacağız yine. Gerçi ben oynayacağım ama Salih de beni dinleyecek. Videodan izler zaten. Heh.
Trolleme işi bana kaldı.
Şimdi başlayacağız arkadaşlar inşaatımıza. Arkadaşlar bu arada ben bu sefer Liber kullanacağım abi. Liber çok kullanamadık. Liber kullanalım. Bir dakika arkadaşlar, bakalım hemen. Allah Salihciğim. Bırakayım.
Hazırım benim.
Tamamdır. Hazırım. Arkadaşlar bir dakika. Şey yaptım da. Su içtim de arkadaşlar. Ondan dolayı şey yapamadık. Arkadaşlar bu videolar geç yayınlanacak. O yüzden kusura bakmayın. Özür dilerim. Ama mobil veriden bir şekilde yapmaya çalışacağım. 27 Ağustos'tan sonra videolarımız devam edecek. Canlı yayın gecikiyorsa kusura bakmayın. TikTok'ta biraz zor oluyor arkadaşlar. Çekmiyor internet bu aralar hiç. Canlı yayında birazdan başlayacağız. Az biraz sabırlı olun arkadaşlar, gelsin. Eymen hoş geldin. Canlı yayında.
Tabii canlı yayın.
Sağ ol kardeşim.
Canlı yayın internete çıkarsın.
Ya biliyorum da <laughs> internet problem olduğu için şey yapamıyorum. Bir yandan TikTok'tan canlı yayındayız arkadaşlar. Ama şu anda tabii ki TikTok'ta geçmiş yayınları izleyemiyorsunuz, biliyorsunuz.
Oğlum TikTok dünyanın interneti diye ne diyor ya?
Bir şekilde yapacağız. Arkadaşlar bu aralar internetler bayağı problemli. Ondan dolayı kusura bakmayın. Düzelmiyor. Deli etti gerçekten. Sabredeceğiz. Sabır testi. Ellerini kirletmek için hazır mısın diyor. Hazırım. Dur bakalım, teras yapacakmışız. Evet arkadaşlar 430 F2 diyordu da ben burada Liber L546 ile devam edeceğiz. Eymen'cim şu anda bir sonraki videoyu yayınlamaya çalışıyorum. Şimdi TikTok'tan devam edelim. Daha sonra devam edeceğiz YouTube'a. YouTube bayağı yiyor çünkü. Şu aralar internet bayağı sıkıntılı. Altyapıda bir problem var. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Hoş geldin Hüseyin. Aleykümselam. Ya ben anlamadım ki kardeşim. Vallahi internetler bayağı bu aralar problemli. Ondan dolayı hiç yapamıyorum. Eylül projesi ertelenecek gibi duruyor arkadaşlar. Bakacağız. Muhtemelen Eylül'ün bayağı bir sonlarına doğru olabilir. Bakacağız.
Belki de hiç olmayabilir.
Belki de hiç olmayabilir. Evet, Salih kardeşim doğru söylüyor. Eymen'cim, vallahi ben kabul ederim, problem yok. Bak aşağıda Instagram adresim var, oradan yazabilirsin. Soracağım bir soru varsa. Aleykümselam. Sağ olun.
Canlı yayın nerede?
TikTok. TikTok'tan. TikTok hesabın varsa gelebilirsin. Çok para kazanmıyoruz be Eymen, o kadar deme. <laughs> Tamam Eymen, çok da internet yemeyelim. Ondan dolayı devam ederiz. Sen Instagram'dan bana yaz, tamam mı? Bekliyorum. Tamam Hüseyin, ilgilenmeye çalışacağım.
Bulamadım ki.
Bir dakika Salih'cim, açmaya çalışıyorum. Hazır galiba. Heh, tamam. Tamamdır arkadaşlar, o zaman TikTok'taki canlı yayını kapatıp yine devam edelim. Ben bir şekilde canlı yayından devam edeceğim. Canlı yayın son. Videoya devam. Tamam. Canlı yayını sonlandırdım Salih'cim. Çok internet yiyor. Bundan dolayı kalsın şimdi canlı yayın. Arkadaşlar TikTok'tan başta biraz canlı yayın açıyorum ki birazcık ilgi çeksin. Ondan dolayı. TikTok üzerinden. Ya TikTok'ta evet. <laughs> Yok kanka ya, öyle değil. TikTok'ta daha çok para var diye değil. Yani insanlarla sohbet etmek hoşuma gidiyor.
Ahmet açtın mı canlı yayını?
Açacağım şimdi. OBS'ten açsam çok yer. Canlı yayını nereden açabilirim? Böyle internete az yiyecek bir yer lazım bana. Bekle ciğerim, açacağım. Sen de izlersin.
Kardeşim sen sayı da kesti.
Tamamdır. Salih'cim birazdan bitiyor benim işim. Şu video çekimi bitsin, hemen sana açıyorum canlı yayını. Sen o zamana kadar eve geçmiş olursun. Bitmek üzere zaten.
Evdeyim ben.
Evde oğlum sen de bir sokak lambası diyorsun, dışarı çıkıyorsun bir eve geliyorsun. Sen nesin böyle hayalet gibi ya? Tahmin etmiştim. Oğlum evde kedinin ne işi var sorma sahip. Evdeyim diyorsun.
Ben şu an arkadaşlar mahalleye gittim.
Ha öyle desene Salih. Arkadaşlar bu arada hem çok güzel değil mi ya? Vallahi ben de çok seviyorum. TikTok üzerindeki canlı yayınlara yetişemeyebiliyorsunuz ama beni sıkı takip eden insanlar yetişiyor. Özellikle Eymen. Kardeşim sana da selam olsun. Instagram'dan yaz, bekliyorum. Problem yok.
Evde konuşacağım canlı yayında.
Eymen ekibe gelmek istiyormuş da Salih, ondan dolayı yaz dedim, Instagram'dan yaz bir bakalım. Ekibin az sayısı olduğu sırada iyi. Evet arkadaşlar şu anda da ahşap paletlerini böyle götüreceğiz. Ahşap, kiriş ve palet. Yani hazır beton, kereste. Okey, bir dakika bir yenilensin arkadaşlar ortam. Heh, tamam. Problem yok. Hızlıca bir kamyonumuza geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Birazdan TikTok'ta yayındayız. Evet. Instagram'dan yazmış. Tamam Eymen, tamam. Tamam, sana dönüş yapacağım. Video izlerken şey yaparım. Tamam. Arkadaşlar TikTok canlı yayınları da devam edecek. TikTok, Instagram, Facebook ve YouTube'da aynı anda canlı yayındayız. Her çarşamba günü zaten canlı yayınlarımız devam ediyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben ayrıyeten bugün de canlı yayın açmak istedim. Bugün çarşamba mı? Ha tamam, doğru, çarşamba. Tam doğru ne denk getirmişim dedim. Bir an acaba yanlış zamanda mı çektik?
Evet abi.
Şimdi şöyle, evet. Canlı yayına çok kişi geliyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir takipçimiz var. Ya vallahi Ozan, o konuda bir bilgim yok şu anda ama yapacağız. Yani elimden geleni yapmaya çalışırım. Bakacağız. Biraz ama biraz daha zaman lazım onun için. Şu internet problemlerini giderdikten sonra neden olmasın güzel bir çekiliş.
Onu söyleyemem, hayır. Hayır. Maalesef Hamza. Onu başka zaman. Onu başka zaman, o kadar değil. Hamza maalesef o dediğini yapamam. İnternet kötü de olsa Eylül sürprizini açık edemem yani, o maalesef. Erteleyebiliriz sadece. Erteleyince de mobilden bir oyun çekerim. Böyle kısa. Ekim sürprizine kalır. O da olabilir. Bakacağız. Biraz sabırlı olmamız şart. Şu aralar zaten internet aşırı kötü. Evet. Hazır. Arkadaşlar hemen aracımızı toplayalım. Aleykümselam Ahmet. Maalesef Mahmut, onu yapamam. Maalesef. Başka bir şey iste. Ama onu maalesef yapamam şu anda.
Ahmet senin canlı yayın nerede kardeş?
Oğlum nasıl canlı yayını görmüyorsun Salih sen ya? Canlı yayını nasıl görmüyorsun, ciddi misin? Şu anda başlamış olması lazım canlı yayın. Sorular geliyor. Yayın net mi arkadaşlar, onu bir söyleseniz. Aleykümselam Hüseyin.
Nerede canlı yayın ya?
Yayın net mi?
Canlı yayın
Dur, atmaya çalışacağım sadece bir dakika. Arkadaşlar şu anlık YouTube tarafında bayağı bir problem var internetten dolayı. Onun için internet hakkında evet. Roadcraft mı? Bakacağız. Bakalım Serdar. Bakalım. Roadcraft üzerine bir çalışma yapabilirim. Bakalım.
Tabii ki, <laughs> tabii ki. Serdar proje serisiyle gelir. Doğru. Proje serisiyle beraber yaparsak eğer bir Roadcraft, yani Roadcraft üzerinde bir çalışma yaparsak o şeyle gelir. Proje serisiyle gelir. Ama Ekim'de ya da Aralık'ta değil. Muhtemelen 2026'ya kayabilir o. Çünkü 2025'te videosu çekilecek çok oyun var. Hele Ekim sürprizinde böyle bomba bir oyun var arkadaşlar. Onu çekmek zorundayım. Bakacağız. Buraya da tabii ki Atlas 160V ile geleceğiz. Bakacağız. Bakalım. Tamam Eymen, bakacağım. Bizim internet düzeldi mi alırız seni. Çekebilirim. Bakacağız. Birazcık zamana ihtiyacım var ama dediğim gibi. TikTok üzerindeki canlı yayını kapatsaydık artık. YouTube'da da açabiliriz aslında arkadaşlar. Bakacağız. Evet, Construction Simulator 3 PC üzerine bir canlı yayın. Atlas'ı da bayağıdır kullanmıyorduk. Güzel şans. Özlemiştim. Eminim siz de özlediniz PC versiyonlarını da. Maalesef kursağımızda bıraktılar arkadaşlar. Şu anlık uğraşıyorum arkadaşlar. Umarım bir an önce internet bağlantı sorunları giderilir. İnternet hızımız eski haline gelir. O zaman halletmeye çalışacağız. Cumartesi gününe kadar düzelmezse artık ben kendi yollardan çözeceğim bir şekilde. Pazar günkü canlı yayında mı? Hallederiz. Operatör mü? Maalesef. <laughs> Yok ya. Bu düşük hız sorunu falan varmış Serdar, onunla uğraşıyor. Bitmiyor ki. Bilgisayar parçaları mı? RX 588 GB var bir tane. Bir de AMD Ryzen 5 1500X işlemci 3.8 GHz.
Tamam geliyorum.
Bakacağız. Olmaz Ilgaz, öyle olmaz. Eylül sürprizini söyleyemem. O zaman projenin ne anlamı var ya? Olmaz. Daha sonra.
İpuçlarına devam edeceğiz, merak etme. WhatsApp durumlarını ve Instagram, TikTok, Facebook, LinkedIn'i takip et. Oralardan bilgi veriyorum. Ben arkadaşlar WhatsApp'tan durumu atarak her tarafa paylaşıyorum. Instagram, Twitter her tarafa atıyor otomatik. WhatsApp'tan. Şu anda Eylül projesi hakkında bilgi vermedim tabii ki. Veremem de arkadaşlar. Eylül daha dediğim gibi ertelenebilir. O yüzden onu daha sonra bir şu tüm aksilikler bir giderilsin, ondan sonra açıklayacağım. Tam zamanlı. Şu an yani Eylül sürprizi askıya alındı diyebiliriz. Yani askıya alınmasa da Eylül'ün sonuna, bayağı sonuna. Bakacağız. Tabii ki Ekim projesi üzerine arkadaşlar öyle güzel bir oyun planladım ki Ekim için. Ekim'de daha da önemli. Ekim çünkü Ekim'de böyle arkadaşlar bayağı bir şaşıracağınız bir seri geliyor. Ekim sürprizini de yakın zamanda duyuracağım. Ama dediğim gibi Eylül kadar büyük mü? Yani sayılır. Ama Eylül kadar heyecan verici değil tabii ki. Umarım planladığım tarihe Eylül sürprizi inşallah yetişir. Yetişmezse de dediğim gibi ertelenir. Yani basit bir mobil oyun çekeriz yine Eylül için. Daha sonra Ekim'de yılın en dev projesini yaparız. Çünkü internet bu haldeyken hiç yapamam arkadaşlar maalesef. Mobil veri var bir tek. <laughs> Mobil veri de o kadar zor. Buraya galiba çakıl döktürecek. Evet. Çakıl döktürecek arkadaşlar. Tahmin etmiştim. Hemen gidip alalım hızlıca çakıl ocağı. Hızlıca çakıl ocağımıza gidelim ve çakılımızı dolduralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Toprak dökecek halimiz yok. Canlı yayından devam. Maalesef olmaz. Ekip şu anda 14 kişi, evet. Ekibe katılmak istiyorsan düşünebilirsin. Instagram'dan bağlantılar bıraktım, oradan yazabilirsiniz. Ekibe katılmak isteyen varsa. Bakabilirsin. Yazmayı ihmal etme o zaman. Yaz ki ben de bakayım.
Evet. İlk defa F ile beraber basarak doldurdum. Hızlı bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Canlı yayınlardan devam arkadaşlar. Tabii ki biraz kasıntılar olabilir. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Böyle aşırı speed test falan yapıyorum. Düzeltmeye çalışıyorum bir şekilde interneti. Maalesef internet bu aralar bayağı sıkıntılı. Bayağı bayağı sıkıntılı hem de. Arıza falan kaydı da açtık. Ama ilgilenmelerini bekleyeceğiz bakalım. Bekleyeceğiz. Umarım bir çare olur. Yani inşallah. Galiba buraya doğru malzemeyi döküyor. Çakıl isteyecek değil mi ya? Evet, çakıl istiyormuş arkadaşlar. Yani bir gidip de yanlış şeyi dökmeyelim. Heh. Evet, bakın görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar güzel. Bak bak bak. Şimdi gördünüz mü? Döküm tamamlandı. Hızlıca ayarlayalım. Tamam diyelim. Bekleyeceğim tabii ki şöyle. Evet, şöyle iyi gibi. 60 FPS civarı alıyoruz arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Hızlıca bu zamana kadar yeşilliklerle falan diyor. Tamam. Evet, alınan ödüller dedi ve kapsamlı çalışma görevlerde ustalaştım. Güzel. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ahmet Umut Karakaş. Bay bay. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ahmet Umut Karakaş. Bay bay canlarım.